Kanka. Ya bu benim arabada bir L P G kokusu var ya. Burada bir kaçak var galiba. Nasıl anlarız? Çakmakla mı? Ha. Mantıklı ya. Tabii çakmağı yakınca nasıl olsa kaçak nereden görülecek değil mi? Mantıklı. Tamam kanka sağ ol. Tamam görüşürüz. Lan çakmağı niye akıl edemedik ya? Ee, o işi nasıl yapacağız kanka?
Kanka bence o iş falan değil, köpek saldıracak.
Yok be. Bu saldıracak bir köpeğe benzemiyor.
Allah bana daha çok saldıracak gibi geliyor. Pis pis bakıyor orada.
Bak ben onu bir seveyim de görsen.
İyi hadi bakalım.
İmdat!
Lan eşşoğlu eşek.
İmdat! Gelsene kanka, uçurumun başında ne yürüyorsun?
Ben seviyorum böyle actionları ya. Lan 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 düşüyorum lan.